Merhaba. Güncel mevzuat bilgilendirmesiyle karşınızdayız. Ben Şansal Kemal Toker, Ünsped Gelişim Akademisi Kültür ve Etkinlikler Müdürüyüm. İlk maddemizle başlıyoruz. İşlenmemiş altın ithalatına ilişkin iki bin yirmi dörde dört sayılı genelge yayımlandı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca yedi Ağustos iki bin yirmi üç tarihinden itibaren işlenmemiş altın ithalatına yönelik kota uygulamasına geçilmiş ve söz konusu kota takibi Borsa İstanbul uygunluk yazıları üzerinden elektronik olarak yapılmaktadır. Ticaret Bakanlığı'na intikal eden bilgilerden daha az kıymetli metal olan, gümüş içerisinde daha yüksek kıymetli metal olan ve kotaya tabi olan altının bulunduğu alaşımların ithal edilmek istendiği anlaşılmıştır. Söz konusu kota uygulamasının etkin bir şekilde yapılabilmesini teminen, altın ve gümüş metallerini içeren alaşımlarda söz konusu metallerin izahnamede belirtilen oranların hesaplanmasında alaşımın tüm ağırlığının göz önüne alınarak hesaplama yapılması, kıymetli metalin gerçek miktarının ayar evlerinde tespit edilmesi, alaşımda yer alan kıymetli metal veya diğer metallerin miktar ve kıymetinin belirlenerek alaşımlı kıymetli metal sıralamasında göz önünde gelen kıymetli metalin gümrük beyannamesinde ikinci bir kalem olarak beyan edilmesi şeklinde işlem tesis edilmesi gerekmektedir. Birleşik Krallık C E işareti kullanımındaki süresiz uzatımın kapsamını genişletti. Birleşik Krallık tarafından bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde C E işaretinin on sekiz sektörde kullanımı süresiz olarak uzatılmıştı. C E işaretinin sınırsız kullanımının elektrikli ve elektronik eşyalarda bazı tehlikeli maddelerin kullanımının sınırlandırılmasına dair yönetmelik, enerji ile ilgili ürünlerin çevreye duyarlı tasarımına ilişkin yönetmelikle, patlayıcı maddeler yönetmeliği kapsamındaki üç ürün grubu için genişletildiğine yönelik Birleşik Krallık tarafından bir duyuru yapıldı. Söz konusu genişletmeyle anılan sektörlerde firmalara U K C A ve C E işaretinin kullanım esnekliği ve seçeneği sağlanmıştır.
Irak Merkez Bankası kararı hakkında. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nden gelen yazıda Irak Merkez Bankası'nın yirmi Temmuz iki bin yirmi üç tarihli ve dokuz iki dört yüz on dört sayılı kararına atıfla muhtelif bankaların bankacılık hizmetlerinde Amerikan doları kullanmalarının yasaklandığı hususu bildirilmişti. Bu defa Ticaret Bakanlığı İhracat Genel Müdürlüğü'nden alınan bir yazıda Bağdat Ticaret Müşavirliği'nin yazısına atfen dört Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Irak Merkez Bankası'nın resmi internet sayfasında Amerikan dolarıyla işlem yapmaları yasaklanan finansal kuruluşlara ilişkin listenin güncellendiği, söz konusu listeye iki bin yirmi dört yılında sekiz bankanın daha eklendiği ifade edilmektedir. Konuya ilişkin ayrıntılı bilgi için Bağdat Ticaret Müşavirliğimizle bağdat et ticaret nokta gov nokta tr e-posta adresinden iletişime geçilmesinin faydalı olacağı değerlendirilmektedir. Katma değer vergisi genel uygulama tebliğinde değişiklik yapılmasına dair tebliğ hakkında. Katma değer vergisi genel uygulama tebliğinin kısmi tevkifat uygulanacak asgari işlem bedelinin yeniden belirlenmesi, diğer hizmetlerde kısmi tevkifat uygulanacak kamu kurum ve kuruluşlarının kapsamının genişletilmesi, kısmi tevkifat uygulaması kapsamına giren her bir işlemin K D V dahil bedeli, K D V tevkifatının iki numaralı K D V beyannamesi ile beyan ve ödeme süresi, K D V tevkifatının nakden veya mahsuben ödeme şekli ve şartları, K D V tevkifatının bir numaralı K D V beyanında indirim usul ve esasları, tevkifattan ve diğer iade hakkı doğuran işlemlerden kaynaklanan K D V iade alacaklarının iki numaralı K D V borçlarına mahsuben iadesi usul ve esasları ve tevkifattan ve diğer iade hakkı doğuran işlemlerden kaynaklanan K D V iade alacaklarını mahsuben iade taleplerinde belge ve belge muhteviyatı eksikliği ayrımıyla eksikliklerin süresinden sonra tamamlanması durumunda uygulanacak gecikme zammı süreleri hakkında düzenlemeler yapılmıştır. Türk Gıda Kodeksi fermente süt ürünleri tebliğinde değişiklik yapılmasına dair tebliğ hakkında. iki bin yirmi ikiye kırk dört sayılı Türk Gıda Kodeksi fermente süt ürünleri tebliğinde yapılan değişiklikle fermentasyon sonrası ısıl işlem görmüş fermente süt ürünlerinde toplam spesifik mikroorganizma sayısı raf ömrü boyunca en fazla on üssü iki kop gram olacaktır. Fermentasyon sonrası ısıl işlem görmüş fermente süt ürünü çeşnili aromalı yoğurt ve çeşnili aromalı süzme yoğurt en fazla beş yüz gramlık ambalajlarda piyasaya arz edilebilir. Ayrıca tebliğin ek ikisinde yer alan çeşnili ürünlerde süt proteini oranı hesaplaması yürürlükten kaldırılmıştır.
Fuar desteklerine ilişkin genelgede değişiklik yapıldı. beş bin dokuz yüz yetmiş üç sayılı İhracat Destekleri Kararı kapsamındaki fuar desteklerine ilişkin genelgede değişiklik yapılmış olup güncel genelge ticaret nokta gov nokta tr ihracat, fuarlar, fuarlar mevzuatı adresinde yayımlanmıştır. Mercimek ihracatında kayıt prosedüründe değişikliğe gidildi. İhracı kayda bağlı mallar listesinde bulunan yeşil mercimek ve diğer mercimek ihracatına ilişkin kayıt uygulama prosedürlerinde değişikliğe gidilmiş olup, konu hakkında bilgi alınması için Orta Anadolu İhracatçı Birlikleri Genel Sekreterliği Kayda Bağlı İhracat Şubesi ile iletişime geçilmesi gerekmektedir. Avrupa Komisyonu çelik ürünlerine ilişkin korunma önlemi kapsamındaki kotalara yönelik inceleme başlattı. Avrupa Komisyonu yirmi altı çelik ürün ithalatına uygulanan koruma önlemlerine yönelik inceleme başlatıldığını açıkladı. Koruma önlemlerinin süresi uzatılmazsa mevcut kota otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde sona erecek. Önlemlerin işleyişine ilişkin bazı teknik düzenlemeler gerekebileceğinden sürenin uzatılmasına ilişkin kararın otuz Haziran tarihinden önce alınması gerekiyor. Soruşturma için gerekli görülen tüm bilgilerin elde edilmesi amacıyla ilgili taraflar görüşlerini bildirmeye, bilgileri sunmaya ve komisyona destekleyici kanıt sunmaya davet edilmiştir. Konuyla ilgili yazılı başvuruların tron nokta t d i aracılığıyla en geç yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört tarihine kadar yapılması gerekiyor. Yeşil mercimek ithalinde gümrük vergisi geçici olarak sıfırlandı. sıfır yedi on üç kırk çift sıfır çift sıfır on iki tarife pozisyonunda sınıflandırılan yeşil mercimek ithalinde otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar gümrük vergisi sıfırlandı. Avrupa Birliği çelik korunma önlemine ilişkin görüşlerin iletilmesi hakkında. Orta Anadolu İhracatçı Birlikleri Genel Sekreterliği, Avrupa Birliği tarafından bazı çelik ürünleri ithaline karşı uygulanması korunan önlemli soruşturma ve ilgili bilgi ilgili bir duyuru yayımlayarak ülkemizce iletilecek yazılı görüşte faydalanılmak üzere Türk çelik sektörünü temsilen ilgili görüşlerin on beş Şubat iki bin yirmi dört tarihine kadar birliğe iletilmesi hususunda bilgilendirme yaptı. Türkiye menşeli çift kabuklu yumuşakçaların ihracatına uygulanan tedbirlerin uzatılması hakkında. Türkiye menşeli çift kabuklu yumuşakçaların denetimine ilişkin Avrupa Birliği'nin iki bin yirmi ikiye dört yüz yetmiş sekiz sayılı uygulama tüzüğünün uygulama süresi otuz bir Aralık iki bin yirmi altı tarihine kadar üç yıl daha uzatıldı.
Diş fırçalarında ek mali yükümlülükten muafiyet için açılan kontenjanların dağıtımı tebliğ yayımlandı. doksan altı sıfır üç yirmi bir çift sıfır çift sıfır on dokuz gümrük tarife istatistik pozisyonda yer alan diş fırçalarının ithalatında yürürlüğe konulan diş fırçası ithalatında korunma önlemi uygulamasına ilişkin karar kapsamında ek mali yükümlülük şeklinde uygulanan korunma önleminden muafiyet sağlanması amacıyla açılan tarife kontenjanının kullanım, usul ve esaslarını düzenleyen iki bin yirmi dörtte beş sayılı tebliğ yayımlandı. Tarife kontenjanı miktarı, ek mali yükümlülüğün uygulandığı her bir dönem için diş fırçası ithalatında korunma önlemi uygulamasına ilişkin kararın ekinde yer alan ülkeler ve gümrük bölgeleri menşeli tarife kontenjanı kapsamı eşyanın tamamı için toplam altı milyon iki yüz seksen dokuz bin dokuz yüz altmış üç adet belirlendi. Her bir ülke veya gümrük bölgesi menşeli eşya için bir dönemde verilecek tarife kontenjanı iki milyon doksan altı bin altı yüz elli dört adedi geçmeyecek. Tarife kontenjanı ilk gelen ilk alır yöntemiyle dağıtılacak. Bir ithal lisansında verilebilecek tarife kontenjanı miktarı elli bin adedi geçemeyecek. Bir ithal lisansı sadece bir ülke veya gümrük bölgesi için düzenlenecek. Bir başvuru sahibi adına yeni ithal lisansı düzenlenebilmesi için söz konusu başvuru sahibi adına bu tebliğ kapsamında en son tahsis edilen ithal lisansının belge tarihi üzerinden en az otuz gün geçmiş olması ve daha önce düzenlenen ithal lisansı kapsamındaki eşyanın tüm ithalat işlemlerinin tamamlanmış olması gerekiyor. Avrupa Birliği Sınırda Karbon Düzenleme Mekanizması Özel Sektör Bilgilendirme Seminerleri hakkında. Ticaret Bakanlığı'ndan alınan bir yazıda Avrupa Birliği'nin Avrupa Yeşil Mutabakatı kapsamında hayata geçirdiği sınırda karbon düzenleme mekanizması raporlama yükümlülüklerini içeren geçiş dönemi uygulamasının bir Ekim iki bin yirmi üç tarihinden itibaren devreye alındığını ifade edilmektedir. Sınırda karbon düzenleme mekanizmasının iki bin yirmi altı yılında ana uygulama dönemi başladığında Avrupa Birliği'ne ithal edilen ilgili ürünlere gömülü emisyonlar üzerinden mali yükümlülükler de yaratmaya başlayacağı belirtilmektedir. Bu çerçevede sınırda karbon düzenleme mekanizması raporlama yükümlülüklerinin devreye girmesiyle ortaya çıkan uygulama güçlükleri dikkate alınarak Yeşil Mutabakat Eylem Planı kapsamında yürütülmekte olan sınırda karbon düzenleme mekanizmasının etkilerinin azaltılmasına yönelik çalışmalara dikkat çekmek ve özel sektörümüze sera gazı emisyonlarının raporlanması ve azaltımı konusundaki çalışmalarında yol gösterebilecek bilgi paylaşımında bulunmak üzere Ticaret Bakanlığı'nca çevrim içi bilgilendirme seminerleri gerçekleştirileceği bildirilmektedir.
Söz konusu etkinlik planlaması kapsamında ayda bir gerçekleştirilmesi öngörülen seminerlerin ilki yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört Cuma günü saat on dört otuzda düzenlenecektir. Mısır ödeme sorunu hakkında. Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından iletilen ve Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'ndan alındığı belirtilen bir yazıda, Kahire Ticaret Müşavirliği tarafından iletilen bir yazıya atıfla, müşavirliğimizin konuyla ilgili daha önce bildirimlerine istinaden, geçtiğimiz yıl Mısır Merkez Bankası tarafından ithalatta zorunlu akreditifli ödeme yönteminin Mısır'ın I M F ile olan anlaşması akabinde Aralık iki bin yirmi iki sonundan itibariyle kaldırıldığı, Mısır'da iki bin yirmi iki yılı itibariyle başlayan döviz darboğazının devam etmesi nedeniyle ödeme yapacak firmaların döviz alımları için bankaya Mısır para birimi cinsinden para yatırmalarının gerektiği ve paranın Mısır dışına transfer edilmesi için aylarca beklenildiği, bununla birlikte resmi kurla serbest piyasadaki kur arasında iki katı kadar farkın oluştuğu, ayrıca I M F ile Mısır arasında gözden geçirme görüşmelerinin devam etmekte olduğu ifade edilmektedir. Diğer taraftan Mısır'la ülkemiz arasındaki dış ticaret hacminin iki bin yedi yılında imzalanan serbest ticaret anlaşmasından sonra artarak devam ettiği, ancak iki bin yirmi iki yılında L N G ithalatımızdan dolayı Mısır lehine dış ticaret dengesinin değiştiğine işaret edilerek Mısır'da Şubat iki bin yirmi iki yılından itibaren başlayan ve halen devam etmekte olan döviz darboğazı nedeniyle ihracatımızdaki azalmanın iki bin yirmi üç yılında da devam ettiği, buna karşın Mısır'da Türk malı imajının çok iyi olduğu, Türk malına ciddi bir talepte bulunmakla birlikte ihracatçılarımızın ülkede yaşanan döviz sıkıntısı nedeniyle alacaklarını zamanında tahsil edemediklerinden Mısır'a mal ihraç etmekten vazgeçtikleri bildirilmektedir. Yazının devamında alacak tahsilatı sorunu olan ihracatçı firmalarımızla ilgili olarak müşavirlik tarafından gerekli girişim, yardım ve yönlendirmelerin yapılmakta olduğu ve firmalarımızın ilgili ticaret müşavirliğimizin kahire et ticaret nokta gov nokta tr e-posta adresi aracılığıyla temas halinde olmasının faydalı olacağı aktarılmaktadır. Son maddemiz, Fas'ta ekonomik etkili gümrük rejimlerden ilk defa yararlanacakları ön izin koşulu getirildi. Fas Gümrük ve Dolaylı Vergi İdaresi'nin altı Şubat iki bin yirmi dört tarih ve altı bin beş yüz otuz sekize üç yüz on üç sayılı genelgesinde özetle planlanan imalat, işleme veya ilave işçilik için gerekli araçlara sahip olan veya sahip olabilecek kişiler, gümrük ekonomik rejimleri olarak kabul edilen geçici kabul rejimi, gümrük kontrolü altında işleme ve serbest endüstriyel antrepo rejimlerinden yararlanabildiği, prosedürlerin basitleştirilmesi amacıyla iki Eylül iki bin yirmi bir tarih ve altı bin yüz altmış dört D üç yüz on üç sayılı genelge ile gümrük ekonomik rejimleri kapsamında faaliyet gösterme ön izninin kaldırıldığı belirtilmektedir. Yeni yayımlanan genelge devamında bu tedbirin değerlendirilmesinin ardından firmaların bahsi geçen rejimlerden faydalanma koşullarına uyduklarından öncelikle emin olunması ve söz konusu ön iznin geçici olarak yeniden yürürlüğe konulmasına karar verildiği, ilgili firmaların planlanan dönüşüm, adres ve sahip oldukları araçlara ilişkin bilgi sağlayarak genelge ekine uygun olarak ön izin başvurusu yapmalarının gerektiği, Gümrük İdaresi'nin beyan edilen verilerin doğruluğunu kontrol etmek için gerekli incelemeleri yapıp B A D R sistemi üzerinden ilgili rejimlere erişimi sağlayacağı, bu uygulama ilk kez ilgili rejimler kapsamında faaliyet göstermek isteyen firmalar için geçerliyken, daha önce ilgili rejimler kapsamında beyannameler tarafından yapılan firmalar rejimlerinden faydalanmaya devam ederken, ilgili makamların bu firmaların uygunluklarını kontrol etmek amacıyla gerekli kontrolleri ve araştırmaları yapma konusunda tam yetkiye sahip olduğu, iş bu uygulamanın on beş Şubat iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla yürürlüğe gireceği hususlarına yer verilmiştir. Güncel mevzuat bilgilendirmesiyle karşınızdaydık. İyi bir hafta dileriz.